Selamünaleyküm bir gün dostları. Bugün Uludağ'dayız. 29 Ekim 2022. Bugün zirve gerçekleştireceğiz arkadaşlarla. Sabah 8 gibi falan başladık şimdi yeni yürüyüşe. Dostlar da şimdi ara ara onları çekiyorum. Arkadaşlar, doğa gerçekten çok mükemmel. Uludağ'a ilk defa zirve yapacağım. Burada ayı potansiyeli bayağı yüksekmiş. Ona göre dikkatli olun arkadaşlar. Zirveye doğru yürüyoruz. Şimdi görüşmek üzere.
Evet, başla. 1, 3.
1, 2,
Başla.
Başla.
1,
2.
3,
4,
5, 6, 7, 10, 11,
8, 9,
14 son. Test yapıyoruz.
2 Abdurrahman.
9 kim?
Ben.
Çevirdim, 6 yaptım. Tamam. 13. Güzel. 4. Bravo. 3 numara kim? Arkadaşın adı ne? Güzel. Diğer numara kaç? 5. Onur, güzel. Böyle bileceksiniz birbirinizi. Yani diyelim ki kaç numarası? 10. 9 kaybolduğu zaman aa o Peri'ydi diyeceksin. Ya da 11 kaybolduğu zaman Umut'tu diyeceksin.
Arkadaşlar bunlar çok önemli bilgiler.
Yürüyüş sırasında kesinlikle arkadaşlar rehbere haber vermeden ya da engel artçısın, artçıya ya da rehbere haber vermeden gruptan ayrılmak yok.
Haberiniz olsun. Ona göre iyice izleyin ve dikkatle bakın.
Diyelim ki Eda çiçek böcek gördü. Aa ben gidiyorum çekmeye dedi. Nasıl yetişirim gruba? Bir çıkacak, grup yok ve kaybolacak. Bunu istemiyoruz. Ya da atıyorum işte Onur'un su dökmesi gerekti. Kızların adına şey deniyor, çiçek toplama. Biliyorsunuz kızlar çiçek toplamaya gidiyorum diyor. Erkekler ne diyor?
Olur da kaybolursanız son görüntünüz ona göre. <laughs>
Muhakkak haber vererek gidiyorsunuz. Tamam mı dostlar?
Tamam.
O zaman çok küçük tempolarla gidiyoruz. Çok minik. Buyurun küçük hanım.
Hocam zirvede bekleyecek miyiz? Duracak mıyız yani? Yoksa
Biraz zirvede çok rüzgar olacak. Az bir şey durup ineceğiz. İnince sizi sağlayacağız. Tebrikleşme, kucaklaşma. Ondan sonra ineceğiz aşağı. Ama daha küçük.
Bir gün dostlara Uludağ zirvesine faaliyetteyiz. Çok hareketli ve çok mükemmel bir gün. Güneşi görüyorsunuz. Her şey yolunda. Grubu kaybetmeyelim. İleriye devam. Ben kamerayı alayım. Devam edelim. Bir gün dostları
Zirve dediğimiz yer şurası mı?
yok galiba. Şurası daha ilerleyeceğiz.
Aslı.
Bir gün dostları, bir gün macerasına katılmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. 1000 tane aboneyi kısa zamanda yakalamak istiyorum. O yüzden lütfen abone olun. Aktiviteye katılmak istiyorsanız da sizleri bekliyorum. Alta yorumlar atabilirsiniz. Aktivitelere katılabilirsiniz. Şimdilik manzaranın keyfini çıkarmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Dostlar, yürüyüşe devam ediyoruz. Biraz önce ayı dışkısına denk geldim.
Ben bekliyorum, 100 adım oldu.
Grup aşağıdan ilerliyor.
Hani böyle yap.
Ben şu an bekliyorum. 100 adım oldu duruyorum burada. En arkaya
Aklım böyle
Tabii tabii. Ha?
geçeceğim değil mi?
gidiyorsun. Öyle
İlla tam 100 adım olmasına gerek yok. Ortalaması tabii.
Ben de.
Hala öyle. Böyle yaptım.
Dostlar, siz de doğaya katılmak istiyorsanız yatağınızdan kalkın. Yüzünüzü yıkayın. Pencereyi açıp doğaya koşun.
Sağdan mı soldan mı?
Grubu bekleyelim. Geride kalanlar var.
Sağ sol.
Bekleyelim. Geride kalanlar var.
Bir de dakikada bir sigara içtik içtik bak.
Okey dedim.
Yok oluyor.
Arkadaşlar bu ayı dışkısı ve yeni, bak şurada daha yeni ayı dışkısı gördüğünüz gibi her an buralarda çıkabilir. Bursa'da malum biliyorsunuz ayı çok var. Eğer olur da denk gelirsek çekeriz. Hocam.
Toplasan var ya kişi götürür.
Evet, giderken aslında toplasak, bunları boyasak
Evet, çok güzel olur.
tam altına altına sepete koyarım.
Uludağ hatırası.
Giderken toplayayım, evet.
Sanatçı ruhunuza hayranım ya.
Ben resim çiziyorum.
Sanatçı ruhunuza hayranım diyorum.
Ben seviyorum boyama yapmayı. Taşın üstünde. Ha burada bak. Hi. Bu arada ben az önce ne dedim? Gerektiğinde beşliğinden de bile döndüm yani.
Dostlar, bir 10 dakikalık mola verdik. Arkadaşlar doğa yürüyüşlerinde muhakkak molada suyunuzu için, sıcak suyunuz varsa kahvenizi çayınızı için muhakkak. Yanınıza muhakkak besleyici helva olur, bar olur. Bu şekilde şekil barlar ihtiyacınızı görecektir. Hem şeker ilaveli hem de karbonhidrat ağırlıklı beslenin ki enerjiniz olsun bu tarzlardan ve farklı ürünlerden. Ve yanınızda <clears throat> incir, kayısı, helva dediğim gibi bu tarz şeyleri getirdiğinizde size enerji katacaktır. Yürüyüşünüz daha tempolu geçecektir.
Aşk ateşine sen de düşme yanarsın. Sen düşme aşk Sen de bilsen yanarsın.
Evet, şimdi hızlanabiliriz.
Geç abi, ben biraz çek.
Herkes karşıya baksın, ufka doğru, güneşin olduğu yere bakın.
İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Manzarayı görüyorsunuz, mükemmel. İnanılmaz bir rota. Hava mis gibi. Şimdi geçiş. Buradan çıkacağız.
Şuraya taş var mı?
Şöyle gideceğiz.
Taş.
Hava çok güzel.
Dostlar, bir gün hikayesi. Uludağ'dan sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, manzarayı görüyorsunuz. İnanılmaz bir yer. Uludağ'ın eteklerinde doğal kaynak suları. Oh, doğa çok süper. Bir gün dostları, Uludağ'ın zirvesine ilerliyoruz. Şelale, inanılmaz güzel doğal kaynak suyu. Muhakkak gelin, görün buraları. Beni takipte kalın. Zirvede görüşürüz.
Evet. Gel.
Girdim zaten.
Hayır, ilerleyin, durmayın, durmayın, durmayın. Durmayın.
Geliyor evet.
Arkadaşlar zirveye doğru tırmanıyoruz. Az kaldı. Şuranın arkası hemen.
Yokuş mu ineceğiz şimdi?
Daha yokuş inme yok.
Arkadaşlar çıkıyor.
İneceğiz ineceğiz bak.
Biz de
Hayır, doğa iyi.
bu şekilde tırmanış yapıyoruz.
Biz tekrar çıkar.
Bazı arkadaşlar pek çıkamadılar, yoruldular.
Orada büyük bir ihtimalle.
Onlar herhalde zirve yapamayacaklar. Ben tabii Allah'ın izniyle zirve yapacağız. Bir gün hikayesi durur mu? Haftadan haftaya maceraya koşuyoruz. Size en güzel şekilde görüntüleri almaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de beğenip yorum atın, abone olun. İlerlemeye devam. Zirvede görüşürüz. Zirveye az kaldı dostlar. Şu anda tek başıma ilerliyorum. Grup biraz arkada kaldı, aşağıda. Şöyle manzarayı göstermek istiyorum. Subhanallah. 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 Zirveye devam. Dostlar zirveye az kaldı. Hemen yukarıda kaldı. Hemen şurası. Şurası gördüğünüz gibi. İlerlemeye devam ediyoruz. Hadi. Bir gün hikayesi maceraya devam ediyor. Bir gün dostları, zirveye çok az kaldı. Manzarayı, yani inanılmaz bir manzara var. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Zirveye çok az kaldı. Hemen zirve şurası arkadaşlar. Şu küçük tepecik var ya, şurası arkadaşlar. Az kalmış. Şurası. Oraya zirveye gerçekleştirdik mi?
29 Ekim 2022'de zirveyi gerçekleştirmiş olacağız. Biraz yorucu oldu ama çok keyifli ve güzel. Zirvede hemen hemen şu an tek başıma, çünkü arkadaşlar bayağı bir geride kaldı. İlerlemeye devam. Zirvede görüşürüz. Dostlar, bir yemek molası verdim. Kendime şöyle bir sandviç yaptım. Kaşar salam ile. Bu şekilde kendinize öğünler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok böyle konservedir falan bu tarz şeyleri getirmeyin, ağırlık yapar. Bu şekilde pratik sandviç yapabilirsiniz kendinize. Hazır veya evde hazırlayarak <clears throat> bu şekilde enerjinizi alabilirsiniz. Dostlar, zirveye yaklaştım. Zirve hemen şurası. Günü tamamlamış olacağız. Bugün 29 Ekim 2022. Zirve hemen şurası. Ve zaten sol tarafın manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, İnanılmaz. Bir gün dostları, yeni bir zirveye ulaştık. Şu anda hemen şurada gördüğünüz gibi bayrağı görüyorsunuz. Bugün zirveyi tamamlayacağız. Arkadaşıma çok teşekkür ederim. Yardımcı oluyor bana bu konuda videomu çekmekte. Zaten arkadaşlar şu tarafta manzarası yani öyle bir, yani bunun için gelinir arkadaşlar. Yani bunun için gelinir arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam bu tür videoları daha fazla çekmem için lütfen kanalıma abone olun. Bir gün hikayesi. Yorum yapın, beğenin. Eğer katılmak istiyorsanız da bu tür aktivitelere lütfen yorumlara belirtin. Siz de katılın bu maceraya. Zirvede görüşmek üzere. Bekle. Ya. <laughs> Tamam. Tamam hocam. Zirve benim hakkım. <laughs>
Biraz daha gidelim mi? Gidelim.
Çaktırmadan öyle. <laughs>
Buraya kadar gelmiş.
Arkadaşlar, dostlar da arkadalar. Islık çaldılar, bizi bekleyin diyorlar. Şimdi biz o kadar önden geldik. Değil mi?
Ya. Olmaz ki ama.
Asıl zirve yapmadan buradan dönelim artık da. <laughs>
Aslında onlara göre
Bu da Sevgi Hanım'ın ilk zirvesi. O yüzden
Zirveye doğru ilerliyoruz. En arkamızda ileride küçük zirve Keşiştepe ve ana zirvemiz Uludağ'ın en yüksek noktasına doğru ilerliyoruz. Ah, harika bir gün. Hava hep açıktı, güneşliydi. Az bir poyraz vardı. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi güney kısmı. Aşağıda Kerter Yaylası.
arkadaşlar
Evet, ilerliyorlar dostlarımız.
hemen zirve. Burası Uludağ zirve. 29 Ekim 2022 zirvesini gerçekleştirdik. Dostlar, zirveye vardık. Uludağ zirve 2543 metrede 29 Ekim 2022. Zirveyi gerçekleştirdik arkadaşlar.
Kutlama devam ediyor. Devam ediyor. Tebrik ederim. Kutlama devam ediyor.
Teşekkürler hocam. Başardık.
Gerçekten tebrik. Hakikaten tebrikler ya.
Arkadaşlar. Yaşasın. Arkadaşlar, başka macerada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bir gün dostları, yeni bir macerada Uludağ'dayız. Zirvemizi yaptık. Farklı maceraların peşinde koşacağız tabii. Lütfen bir gün hikayesini takip etmeyi unutmayın. Bugün çok keyifli geçti. Videonun tamamını izleyin. Başka macerada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar zirveden iniş yaptık. Yalnız bazı arkadaşlar çok geride kaldı. Yürüyemediler, zirve yapamadılar. Bu da arkadaşı tabii ki bırakamıyorduk arkadaşları. O yüzden bir 15 dakika 20 dakika güneş batacak. Yani karanlığa kalıyoruz. Tedbirsiz geldik. Yani tedbirsiz derken karanlığa kalacağımızı hesaplamadık tabii. Yani el feneri veya kafa feneri getirmedik. O yüzden daha yolumuz bayağı var, 1-2 saat. Karanlıkta yürüyeceğiz. Macera bu işte. Yapacak bir şey yok. O yüzden ilerlemeye devam. Görüşürüz. Dostlar, karanlığa az kaldı. Yani bu gece bayağı bir zorlu geçecek. Malum burası Bursa Uludağ. Yabani hayvanlar da yoğun ve en tehlikelisi ayı. İnşallah gece gece ayıyla karşılaşmayız. O yüzden karşılaşırsak da yapacak bir şey yok. Şu anda herkes birbirini kaybetmemeye çalışıyor göz temasından. Ben paniklemiyorum. Niye? Bunun da bir macerası, bir hatırası kalacağını inanıyorum. O yüzden sorun yok. Maceraya devam. Bu tür şeyleri seviyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar güneş batıyor.
Efendim?
Oh. Dostlar, yürüyüşe devam ediyoruz. Herhalde ortalama bir saatlik daha yürüyüşümüz var. Kazası belasız. Tam da havada kararıyor artık. Görüşürüz.
Yok, GPS vardı.
Dostlar, gece ilerleyebildik.
Şeyi bulamıyoruz. Patikayı bulamıyoruz. Çok uğraştık.
Yol bulduk. Şu karanlık tam çekemiyorum.
Normalde buradan mı çıkıyorlar?
Arkadaşlara denk geldik.
Abi gidiyor. Ben de korna bastım.
Bayağı zorlu bir şekilde aşağı indik.
Yok, duymadım.
3-4 kere böyle büyük korna bastım.
Vardık yolumuza.
Hiç duymadık değil mi?
Biraz sonra arabamıza bineceğiz. Şimdi görüşmek üzere.
Hiç duymadık.